Bugün fon nedir? Fon nasıl alınır? Bununla ilgili bir bilgilendirici video yapacağım. Çünkü çoğu kişiye baktığım zaman fonun ne olduğunu bilmeyenler var. Fonun nasıl alındığını bilmeyenler var. Hangi uygulama güvenilir, hangi şirketlerden alınması gerek, bunları bilmeyenler var arkadaşlar. Benim kullandığım güzel bir fon şirketi var. Adı FixFi şirketi. FixFi çok güvenilir bir şirket arkadaşlar. Buna geleceğim. Öncelikle fon nedir? Arkadaşlar fon sizin belirli bir amaca hizmet eden, genellikle maddi kaynak anlamında kullandığımız bir şey. Yani siz para yerine fon alıyorsunuz. Para yerine fonu alıyorsunuz ve siz onunla işlem yapıyorsunuz aslında. Yani yatırım aracı olarak mesela finans anlamında fon, yatırım fonu, emeklilik fonu, devlet fonları gibi 3 farklı gruba ayrılıyor. Bizi alakadar eden yatırım fonu, yani yatırım fonları, bir sürü fon çeşitleri var. Şimdi fon firmaları var, fon şirketleri var. FixFi, özellikle Fetmo, Bet, Funded gibisinden bir sürü fon şirketi var. Siz buralardan fonlarınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü güzel aşamalarımız var. Challenge. Bunlar size meydan okuma veriyor. Diyor ki sana abicim şurada 5K'lık fon mesela. Adam sana 5000 dolarlık fonu veriyor. 5000 dolarlık diyor ki bana diyor %10 yapacaksın. Yani 5000 dolarlık fonda %10 500 dolar. Sen bana 5500 dolar kazandırırsan ben sana diyor gerçek hesap vereceğim ve bu gerçek hesapta sen 2 haftada bir ne kadar para kazandıysan çekebileceksin diyor. Sadece bunun %10'unu senden istiyorum, %90'ını çekeceksin diyor. %10'unu kendine komisyon olarak ayırıyor bu şirketler. İlk önce demo hesap, yani sahte hesaptan veriyor, sonra gerçek hesaba döndürüyor arkadaşlar. Bunları unutmayın. Ondan sonra baktığımız zaman burada bir sürü seçeneklerimiz var. Tabii bunlara ek bir ücretimiz var. Bir fonda 59 dolar bir ücretimiz var arkadaşlar. 59 dolar. Mesela sadece 500 dolar kazanmayla olmuyor. Şimdi günlük kaybedeceğiniz bir limit var. %4. Yani %4 de bunun kaçı yapıyor? 200 dolar gibi. Günlük mesela 250-200 dolar bir kayıp yapabiliyorsunuz. Eğer kaybederseniz fonunuz patlıyor. Fonunuz bitiyor. Ve bir daha paranızı da alamazsınız. Çünkü fonu challenge'ı, yani meydan okumayı kaybetmiş oluyorsunuz. Ve en güzel yanı, benim en sevdiğim yanı, bunun sonucunda size güzel bir sertifika veriyorlar arkadaşlar. Trader sertifikası FixFi üzerinden, Fetmo üzerinden bir sürü şirketlerin kendine farklı farklı sertifikalar var. Bunu istediğiniz zaman çıkarttırıp duvarınıza da asabilirsiniz. İsterseniz reçineyle kaplayıp yapabilirsiniz. Çok güzel şeyleri var arkadaşlar. Sertifikayı aldığınız zaman zaten çok güzel oluyor. Onu yapmanız lazım. 400 bin dolara kadar 400 bin dolara kadar siz fon hesabı alabiliyorsunuz. Bunların aşamaları var. Aşama 1, aşama 2, aşama 3'e kadar gidiyor. Siz bunu bir aşamada alırsanız bir aşamada geçersiniz. İki aşamada alırsanız iki aşamada %10 yapmanız lazım. Bunu unutmayın. Şimdi bir aşamada %10, ikinci aşamada %5 yapacaksınız. Yani 5000 dolarlık. Yani şimdi herkesin bir bütçesi var. Çoğu kişinin bütçesi güvenmediğinden olabilir vesaire başka şeylerden olabilir. Olmayabilir. Yani ben mesela ilk başlarda ben de güvenmeyebiliyordum. Herkes işte bir ön yargıyla yaklaşır. 5000 dolarlık alın arkadaşlar. Mesela 5000 dolarlığı aldım ben. 500 dolar kazanma şeyim var.
İki aşamalıyı seçerseniz iki aşamada geçersiniz. Yani ikincisinde ikinci aşamaya geçtiğinizde 250 dolar alırsınız ve fonu öyle geçersiniz. Toplamda 750 dolar para kazanmanız lazım. 3 aşamada hepsinde 250 dolar. Ama bunun fiyatları daha bariz. Mesela 5000 dolarlıkta bu 39 dolarken fiyatı yani yaklaşık tabi indirimini falan sayarsanız 1200 TL falan yapar. Mesela bir aşamalıkta 5000 dolarla baktığımızda 60 dolar. Bunu neredeyse iki katı ya da bir buçuk katı bir para yapar. Yani eğer bir sermayeniz, bir bütçeniz yoksa arkadaşlar bu fon şirketleri veli nimet denebilir. Yani bu fon şirketleri gerçekten bir veli nimettir arkadaşlar. Sadece kendinizi geliştirin. Sermayem yok, yok 10 dolarla trade ediyorum, yok işte 50 dolarla trade ediyorum. Bunu kaybedince de işte çok depresyona giriyorum, psikolojim bozuluyor vesaire vesaire demeyin. Burada en az 5000 dolarlarla, 20.000 dolarlarla trade yapabilirsiniz. Alım satım yapabilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz. Ekstradan sertifika alabiliyorsunuz, para kazanabiliyorsunuz. Vallahi başka da bir söyleyeceğim şey yok arkadaşlar. Güzel bir video oldu diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Başka öğretmemi istediğiniz bir şey varsa, başka bir şey istiyorsanız her şeye açığım arkadaşlar. Siz bana DM'den, özelden yazabilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takip etmeyi unutmayın.